yirmi iki Haziran iki bin yirmi beş sabahı dünya yeni bir kırılma anına uyandı. Amerika Birleşik Devletleri uzun süredir uluslararası krizlerin odağında olan İran'ın nükleer altyapısına karşı şafak vakti çok gizli bir hava harekatı düzenledi. Operasyonun merkezinde savaş tarihinin en gelişmiş ve en pahalı hava aracı olan B iki Spirit bombardıman uçakları yer aldı. Midnight Hammer, Geceyarısı Çekici, kod adlı operasyonda İran'ın yer altındaki nükleer tesisleri hedef alındı. Natanz, Fordow ve İsfahan. Bu tesisler yıllardır Amerika Birleşik Devletleri ve Batı'nın en çok kaygı duyduğu nükleer geliştirme merkezleriydi. Ve bu sabah görünmez bir ölüm gölgesiyle yerle bir edildiler. B iki Spirit, Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri tarafından kullanılan gizli, stealth, stratejik bombardıman uçağıdır. En belirgin özelliği radarlar tarafından neredeyse hiç tespit edilememesidir. Uçan kanat tasarımına sahip olan bu dev uçak, bin dokuz yüz seksenli yıllarda Northrop Grumman tarafından geliştirildi. İlk uçuşunu bin dokuz yüz seksen dokuzda yaptı ve bin dokuz yüz doksan yedide aktif hizmete girdi. Yalnızca yirmi bir adet üretildi. Bunlardan biri iki bin sekizde kaza sonucu kaybedildi. Her biri yaklaşık iki milyar dolara mal oldu. Bu da onu sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin değil, insanlık tarihinin en pahalı savaş aracı haline getirdi. B iki, iki kişilik mürettebatla görev yapar. Ancak bu iki kişi devasa bir teknolojiyi yönetir. Uçak yirmi bir metre uzunluğunda ve elli iki virgül dört metre kanat açıklığına sahiptir. Yaklaşık yüz yetmiş ton kalkış ağırlığına ulaşabilir. Maksimum hızı saatte bin on kilometredir. Süpersonik değildir. Çünkü ses hızını aşması radar izi oluşturmasına yol açar. Oysa B ikinin temel amacı görünmeden vurmak. on bir bin kilometre menzili sayesinde kıtalar arası görev yapabilir. Hava ikmaliyle bu menzil sınırsız hale gelebilir. En dikkat çekici yeteneği ise on beş bin iki yüz kırk metreye, yaklaşık elli bin feet kadar yükselebilmesidir. Bu yükseklik çoğu hava savunma sisteminin menzilinin üzerindedir. Bu sabahki operasyonda B ikiler, yerin altmış metre altına kadar nüfuz edebilen C B U elli yedi A B M O P, Massive Ordnance Penetrator, bomba taşıdı. Bu bombalar, betonarme nükleer sığınakları yok edebilen, adeta yer altını delen füzeler gibidir. Bombardıman sadece yedi dakika sürdü. İran hava savunmaları B ikileri tespit bile edemedi. Bu uçaklar Missouri'deki Whiteman hava üssünden kalkarak İran'a kadar hiçbir radar tarafından görünmeden ulaştı. Bu, savaş tarihinde oldukça nadir bir başarıdır. Peki B ikiyi bu kadar özel yapan şey ne? Öncelikle uçan kanat tasarımı onu geleneksel uçaklardan ayırır. Uçakta dikey kuyruk veya belirgin motor çıkıntısı yoktur.
Böylece radar sinyalleri sekerek dağılır, geri yansımaz. Uçağın yüzeyi radar sinyallerini emen özel karbon karışımlı boya ile kaplıdır. Ayrıca motorlar gövdenin içine gömülmüştür, egzozlar düz ve yassı biçimde çıkar. Bu, uçağın ısı izini azaltır. Sonuç, radar izi neredeyse bir kuş kadardır. Ayrıca bu uçaklar elektronik iz yaymaz. Düşman radarında görünmediği gibi telsiz konuşmalarını bile asgari düzeyde yapar. Sessiz, karanlık ve ölümcül. Silah kapasitesi de bir hayli etkileyicidir. Uçak, içindeki iki büyük bölmede on sekiz ila yirmi ton bomba taşıyabilir. Bu bombalar nükleer ya da konvansiyonel olabilir. Gerekirse seksen adet küçük çaplı bomba ya da birkaç adet yüksek güce sahip nükleer bomba taşıyabilir. G P S güdümlü J D A M'ler, seyir füzeleri ve yeraltı hedefleri için özel mühimmatlar da taşıyabilir. İran saldırısında Bunker Buster mühimmatlar kullanıldı. Bu mühimmatlar yerin derinliklerindeki tesisleri hedef alarak sivil kayıpları önledi ve doğrudan nükleer altyapıyı yok etti. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu saldırıyı gerçekleştirmesi sadece askeri değil, diplomatik bir mesaj da taşıyor. Hiçbir yer sizin için güvenli değil demek, hava savunmasının en gelişmiş olduğu bölgelerde bile görünmeden harekat yapılabileceğini göstermek. İran yönetimi ilk açıklamasında sert misilleme tehdidinde bulundu. Bölgedeki tüm Amerika Birleşik Devletleri üsleri ve İsrail yüksek alarm durumuna geçti. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi acil toplantı çağrısı yaptı. Çin ve Rusya gerilimin tırmanmasından endişeli. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin net tavrı şu: Bu operasyon İran'ın nükleer silah edinmesini engellemek için meşru bir önleyici adımdı. Peki B ikinin geleceği ne? Amerika Birleşik Devletleri şu anda B ikilerin yerine geçecek B yirmi bir Raider uçaklarını test ediyor. Bu yeni nesil uçak, daha küçük radar izi, daha düşük bakım maliyeti ve daha gelişmiş yapay zeka sistemleriyle donatılıyor. Ancak B iki Spirit'in görevde kalması en az iki bin kırklara kadar planlanıyor. Bugün gerçekleştirilen saldırı B ikinin hala dünyanın en etkili hava aracı olduğunu net biçimde ortaya koydu. Sonuç olarak sabahın sessizliğinde başlayan bu operasyon yalnızca İran'a değil, tüm dünyaya mesaj gönderdi. Modern savaş görünmeyenlerle yürütülüyor. Radarlar görmeden, silahlar patlamadan savaşlar kazanılabiliyor. B iki Spirit, gökyüzünün karanlık efendisi olarak bir kez daha tarih sahnesine çıktı ve bu sahne artık daha da tehlikeli bir geleceğe açılıyor.